YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü modelimiz yine salon ve yatak odası takımlarında kullanabileceğiniz böyle zarif, hoş bir motif modeli anlatacağım sizlere. Bir önceki ya da iki önceki videomda güzel bir model anlatmıştım yine böyle salon ve yatak odası takımlarında kullanabileceğiniz. Çok beğenildi. Çok böyle bu tarz şeylere istek oldu ondan sonra. İnşallah fırsat buldukça anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Bu da böyle hem basit hem gösterişli, çıtı pıtı, çok hoşuma gitti benim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Tabii ki beyaz ya da böyle kırık beyaz da yaparsınız siz. Ama ben model daha belirgin olsun anlatırken diye renkli ip seçtim. Bir tane de sizinle yapıp çatma yerini göstermek istiyorum. Şöyle normal havlu ipi ya da havlu ipi diye satılıyor bunlar ama tabii ki normalde iğne oyasına kullanıyoruz biz. 50 no oya ipini kullandım arkadaşlar. Polyester altın başak marka bu. Bu şekilde güzel bir motif oldu. Hemen başlamasına geçelim arkadaşlar. Motifimiz de şöyle dursun kenarda. Biraz daha yaklaştırayım kameramı. Bu tarz motiflerde ben tığın arkasına ipi dolayarak başlıyorum arkadaşlar. Çok çok daha güzel, muntazam oluyor orta göbeği. Bir saniye. Bakın hem yeniden bir başlama ipi yok arkada. Çünkü parmakla dolayarak başlarsak o kalan ipi mutlaka sabitlememiz lazım. Normal zürafa yaparak, yoksa çıkar ve ayrılır. Sökülme olur alttan. Ama bu şekilde tığa dolayarak yaptığımızda başlama yeri hani 2-3 kere doladığımız için iç tarafında kalıyor. Kestiğinizde de hiçbir zaman çıkma olmuyor. Böyle tavsiye ederim sizlere de. Şöyle iğneme taktım. İğnem de sosyete iğnesi. Yine daha önceki videolarda göstermiş olduğum oyalı suni ipek satılan yerlerden alıyorum. İğneoyası.fular sayfasından alabilirsiniz arkadaşlar. Benim memnun kaldığım güzel bir iğne. Öncelikle iğnemi yerleştiriyorum tığıma dolamadan önce. Daha sonra şöyle 1, 2 ve 3 kere doladım. Dördüncüyü dolamadan şöyle iğnemin üstünden atıyorum arkadaşlar. İğnenin arkasından gelen ipi de alttan 2 kere doluyorum. Ve bu şekilde bir göbek elde etmiş oluyoruz. İyice sıkılaştırıp çıkartalım. Şöyle dolamış olduğumuz ipin yönünde soldan yapıyorsanız aynı benim gibi tutun ama sağdan sola yapıyorsanız şu şekilde döndürerek tutun arkadaşlar. Şöyle döndürüyorum. Bu arada tırnaklarımın buraları boya yapmıştık çocuklarla, o yüzden çıkmadı, kusura bakmayın, siyah siyah.
Şöyle hemen bir pırpır yapıyoruz. Pırpırımın üstüne çıktım. Üst taraflara çıkarken her zaman iki doluyoruz arkadaşlar. Çünkü daha dik ve düzgün durmasını sağlıyor. Dip kısmına aşağıya indim. Böyle bir sinek kanadı elde ediyoruz. Boyutunu ben böyle ayarladım. Tabi biraz büyük yapmak isterseniz büyük de tutabilirsiniz. Bu şekilde tekli sinek kanadıyla arkadaşlar 6 tane yapıyoruz. Tam şimdi şu orta göbeğimizi yapıyoruz. 6 tane sinek kanadı yaparak bu göbeği dolduralım. 6 tane yaptım arkadaşlar. Şimdi şunu en dibinden kesebilirsiniz. Hiçbir şekilde çıkma sökülme olmaz inşallah. Bu şekilde yaptım arkadaşlar. Daha sonra isterseniz şuraya, isterseniz şuraya çıkabilirsiniz. Ben arka taraftakine doğru çıkıyorum şöyle yukarıya. Daha sonra her bir sinek kanadına tepesine batarak bir tur döneceğiz. Bu şekilde bir tur dönelim arkadaşlar. Bir tur döndüm ve en sonuncusunu en başta çıkmış olduğum yere battım arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi geriye dönüyoruz. Şöyle hafif ortadan biraz daha sollu yaparak geriye döndüm. Buraya iki tane sinek kanadı yapıyoruz arkadaşlar. Arka arkaya gelecek şekilde. Bu arada ipinizi biraz uzun tutun. Burada ip ekleme olmasın. Tam bu sırayı döndükten sonra bir üst sırada ip eklemeyi yapalım. Böyle tül gibi şahane oluyor yapıldığında. Hele bir de beyazla yapıldığında düşünün artık. Çok çok güzel oluyor. Yuvarlak da yapabilirsiniz bunu. Yan yana da yapabilirsiniz. Yatak odalarına yuvarlak, vestiyer için yuvarlak yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok çok yakışır. Bakın şu şekilde yan yana iki tane sinek kanadı yaptım. Daha sonra hemen bu tarafa. Şunu şöyle kaldıralım biraz. Bu tarafa şöyle tam ortaya değil, biraz daha sollu olacak şekilde atlıyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde buraya da iki tane sinek kanadı yapıyoruz. Çok çok da aşırı büyük yaparsanız sünük sünük olabilir sinek kanatlarını. O yüzden böyle ortalı yapmaya çalışın.
Yukarıya çıkarken iki kere dolasam da fark etmişsinizdir, aşağıya inerken alttan tek doluyorum. Çünkü böyle aşağıya inilen iplerde ve pırpırlarda alttan dolarsanız kıvrılma olmuyor arkadaşlar. Düz düz böyle güzel bir şekilde iniyor. İki tane yaptım. Şimdi yine diğer tarafa atlıyorum. Buralarda çok gergin yapmayın. Böyle hafif bol bol geçin arkadaşlar. Bu şekilde bu sırayı da tamamlıyoruz. Burayı da bir tur dolaştım arkadaşlar. Şimdi bakın burada geriye dönerek yapmıştık ya, geçerken zaten orası kapandı ve hani ip yerimiz belli olmadı. O yüzden burada geriye dönerek başladım. Şimdi hemen iki kere dolayarak şu en başta yapmış olduğumuz iki tane sinek kanadının dibine oturtuyorum ipimi. Dediğim gibi çok çok gergin yapmayın aralarını. Bakın bu şekilde oturttum ve burada kesiyorum. Burada ipiniz biraz uzun kalsa da kesmenizi tavsiye ederim. Çünkü bir üst sıraya geçerken geçme yeriniz belli olmasın. Böyle daha düzgün gözüküyor çünkü. Daha şık duruyor. Şimdi ipimi uzunca taktım arkadaşlar. Nereden kesmiştim ben? Yine aynı hizadan devam etmek istiyorum. Evet, şurası. Tam şuradan şuradaki sinek kanadımın tepesine batarak başlıyorum. Tek dolayarak yapsanız bile başlarken ve biterken mutlaka çift dolamanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü kesinlikle çıkma olmaz. Şimdi buradan şuraya bu şekilde geçtim. Buradan bu taraftaki sinek kanadımın tepesine, daha sonra buna böyle bir tur dolanıyoruz arkadaşlar. Yapacağımız sinek kanatlarının zeminini hazırlamış oluyoruz. Böyle bir tur dönelim. Döndük arkadaşlar. Yine en başta yapmış olduğum yere tam dibine sabitliyorum.
Bu şekilde yaptık. <clears throat> Şimdi yine ister geriye dönerek yapabilirsiniz, ister devam edebilirsiniz. İlk sırayı atlattığımız için o kadar belli olmuyor çünkü. Geriye döndüm yine ben. Tekrar aynı işlemi uygulayarak ikili, yani yan yana iki tane sinek kanadı yapacağım. Bu sıramızda ikişerliden oluşuyor. Son sıramızı teke düşüreceğiz arkadaşlar. Ama eğer ki mesela tek parça yuvarlak büyük yapmak isterseniz hep bu şekilde ikişer ikişer devam edebilirsiniz. Biz motifimizi çok büyütmeyeceğimiz için son sırada tek sayıya düşürerek sinek kanadını hemen orada bitirdik yani. Daha fazla uzatmak istemediğimiz için. Ama eğer ki diyorsanız ki Hatice Hanım biz yuvarlak tek bir taneden oluşan bir parça yapmak istiyoruz. O zaman her sırada aynı işlemi tekrarlayacaksınız. Şimdi anlatacağım size onu. Bu şekilde iki tane yaptım. Diğer tarafa geçiyorum. Aynı şekilde buraya da iki tane yapıp böyle atlayıp şu sırayı yapıyoruz arkadaşlar burada da. Az önce demek istediğim, bakın en sonda birer tane sinek kanadına düşürüp bitirdik. Bitireceğimiz için marullama olmayacak artık ilerlemeyeceği için. Şimdi bunu ilerletmek, tek parça bir tane yuvarlak bir takım yapmak isterseniz sürekli arkadaşlar istediğiniz boyutu elde edene kadar her sırada böyle ikişer ikişer yapmanız lazım. Bütün gözlerin arasına. Yani şu sırada da tek değil iki tane yapacaksınız tek yerine. Bu şekilde büyütüp yuvarlak büyük bir parça yapabilirsiniz. Yine en son sırasını tek yaparak bitirebilirsiniz. Umarım anlatabilmişimdir. Ben şimdi burayı da tamamlayayım. Son sıramıza geçelim. Bu sırayı da dolandım. Yine burada başta yapmış olduğum pırpırların, pardon, sinek kanatlarının dibine bağlantıyı yapıyorum arkadaşlar. İyice sıkılaştırdım ve kesiyorum. Çakmak kullanmıyorum ben. Çünkü yanınca çirkin bir görüntü oluyor ve sertleştiği için takıldığı yeri parçalıyor. Özellikle yazma yaparken takıldı mı yazmanın telini kaçırıyor arkadaşlar. O yüzden iki kere dolayıp bitirirseniz hiçbir şey olmaz. Şimdi yine bakın kesmiş olduğum yerin üst kısmından başlıyorum.
İki kere dolayarak başladım. Güzelce sıkılaştıralım. Tekrar bütün sinek kanatlarının tepesine batarak dolaşacağız arkadaşlar bir tur. En son üst kısmını yapacağız ve çatmasını göstereceğim sizlere. Bu şekilde en başta başlamış olduğumuz yere kadar dolaşalım. Yine yapmış olduğum yere kadar geldim. Buraya da sabitliyoruz en son. Tekrar geriye dönüyorum arkadaşlar. En son yapmış olduğum yuvaya bir tane sinek kanadı yapıyoruz. Bu sefer artık iki yapmayacağız. Ama tek parça yuvarlak bir motif yapmak istesem hani bir tane parça, iki tane yapacaktım yine istediğim boyutu elde edene kadar. En son sırasını ise yine bu şekilde dolaşabilirsiniz. Şöyle bir tane yaptım. Hemen diğer tarafa atlıyorum. Yine bir tane yaptım. Hemen öbür tarafa atlıyoruz. Bu şekilde sadece 3 tane kalıncaya kadar devam edelim arkadaşlar. Son 3 tane ile de çatmasını yapacağız. Tamamladım arkadaşlar. Son 3 tane kalıncaya kadar yaptım. Şimdi önce bir tane pırpır yapıyorum. Çatmadan önce. Şöyle ipim çok az kaldı bu arada. İpiniz böyle az kaldıysa, bitmeye yakın sizi zorluyorsa şu şekilde arkadaşlar bir kere dolandırın ve iğneyi içinden geçirin. Böyle sizi bitinceye kadar idare edecektir. Pırpır yapmıştım. Pırpırımın içine yine yukarıya çıkıyorum. Şimdi burada arkadaşlar şöyle yönüne bir bakıyorum önce. Şu taraf düzü. Ben soldan sağa gittiğim için öncelikle böyle birleştiriyorum arkadaşlar. Çok fazla aşırı dip dibe getirmeden. Bakın şöyle de göstereyim size. Hafif bir ip bıraktım arada. Küçücük bir ip.
Sıkılaştırdım ve daha sonra dip kısmına iniyorum. Şöyle açayım, daha net görürsünüz. Şuraya dibine iniyorum arkadaşlar. Böyle çatarsanız hem arada oynama olmaz, orada birleştirdiğimiz için, hem de daha bir muntazam gözükür. <clears throat> Ben biraz büyük indim. Hemen orayı birazcık daraltacağım. Tam sıkılaştırmayın, o yüzden böyle hani doğru yaptığınızdan emin olmadan böyle yaptığınız yerleri çok sıkılaştırmayın arkadaşlar. Burayı yaptım. Diğer tarafa geçiyorum. Yine bir tane pırpır yapıyoruz. Üst kısmına çıkıyorum. Hemen yine bakın şöyle geçerek battım ve zaten ipim üstte kalıyor. Bir tane düğümle tutturuyorum. Daha sonra aşağıya iniyoruz. Şöyle bakalım yine. Sonuncusuna geçiyorum. Pırpırımı yaptım. İçine çıkıyorum yukarıya doğru. Yine alttan ipimin altından iğneyi diğer tarafa geçiriyorum arkadaşlar. Hemen burada da bir sıkılaştırıyoruz. Ve dip kısmına iniyorum. En sonda yine şurada başta yapmış olduğum sinek kanadının dibine ipimi sabitliyorum. Buraları dediğim gibi çok çok sıkmıyoruz arkadaşlar aralarını. Daha sonra keselim. Bu şekilde çattım arkadaşlar. Şöyle durduğuna bakmayın. O ütülediğimizde düzelecektir. En sağlam ve sağlıklı bu şekilde çatılır bu.
Şimdi eğer bu şekilde motif motif yapacaksanız diğer motifleri nasıl yapacağınızı anlatmak istiyorum. Aynı şekilde yaptınız. 1, 2, 3 taneyi bırakıp buradaki 3 taneyi çatacaksınız. Aynı şekilde burada da. Yani bu üçer tane arada kalmış olacak. Diğer ikisini çattığınızda da burada da üçer tane kalacak. Bu 3 taneyi çattınız. Yine bu tarafta 3 tane bırakıp buraya çatacaksınız. Bu tarafa aynı şekilde 3 tane bırakıp diğer bir üçüne çatacaksınız ve burada da 3 tane kalmış olacak. Yani tam ayarlı bir motif. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şuraya da bir ütü bastık mı tamamdır. Bir de bunu ütülerken ince, hani dolgulu bir motif olmadığı için ütü hemen kapabilir arkadaşlar. Yani yakabilir. O yüzden ya en düşük ayarda ütüleyin ya da böyle üzerine nemli bir bez sererek ütülemeyi deneyin. Daha güzel olacaktır. Şimdiden yapacak olan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum.